Allah'ım, senden isterim, her şeyi kaplayan rahmetinden, kendisiyle her şeyi kahrettiğin kuvvetinden, önünde her şeyin boyun eğdiği ve önünde her şeyin zelil olduğu, kendisiyle her şeyi alt üst ettiğin kurtulunmaz gücünden, karşısında hiçbir şeyin duramadığı izzetinden, her şeyi kaplayan azametinden, her şeyin üstünde olan saltanatından, her şey yok olduktan sonra da baki kalan vecihinden, her yeri dolduran isimlerinden, her şeyi kuşatan ilminden, her şeyi aydınlatan vecihinin nurundan. Ey nur, ey Kuddüs, ey ilklerin ilki ve ey sonların sonu! Allah'ım, ismet perdesini yırtan günahlarımı affet. Allah'ım, bedbahtlıkların işine sebep olan günahlarımı bağışla. Allah'ım, nimetlerini değiştiren günahlarımı affet. Allah'ım, duaların kabulünü engelleyen günahlarımı affet. Allah'ım, belalar getiren günahlarımı affet. Allah'ım, işlediğim bütün günahları ve yaptığım bütün hataları affet. Allah'ım, zikrinle sana yaklaşırım ve kendi hürmetine senden şefaat diliyorum. Cömertliğinden beni kendine yaklaştırmanı diliyorum. Bana şükrünü öğretmeni ve zikrini ilham etmeni. Allah'ım, senden huzu, tevazu ve huşu diliyorum. Ve bana müsahama etmeni, bana merhamet etmeni ve bana verdiğine razı ve kanaatkar kılmanı, her durumda mütevazi kılmanı. Allah'ım, senden istiyorum isteyeni, ihtiyacı şiddetli olanın, hacetini zorluklar anında kapına getirenin, senin katında istediğinde rağbeti büyük olanın. Allah'ım, senin saltanatın uludur, makamın yücedir, tedbirin gizlidir.
Fermanın aşikardır, kahrın galiptir ve kuvvetin yaptırıcıdır. Senin hükümranlığından kaçmak imkansızdır. Allah'ım, bulamam günahlarımı bağışlayıcı ve suçlarımı örtücü. Kötü amelimi iyiye çevirici senden başka. İlah yoktur senden başka. Ancak sen varsın. Tesbih sana, hamd sana. Kendime zulmettim ve cahilliğimden emrine itaat etmedim. Beni eskiden beri unutmadığından ve bana olan lütfundan kalbim rahat etti. Allah'ım, sen benim Mevlamsın, her kötülüğümü örtensin. Başıma gelen her ağır belayı hafifletir, azaltırsın. Ne günah belalarından korursun beni, ne çirkin işleri giderirsin benden. Ve ne güzel övgüler yağdırdın üzerime, layık olmadığım halde. Allah'ım, belam büyük, kötü amelim haddi aşmış ve amelim elimi kısaltmış. Zincirlerim beni çökertti, emelimin uzunluğu beni her yarardan alıkoydu. Dünya beni aldattı, gururuyla ve nefsim cinayetleri ve kaygısızlığıyla. Ey Mevlam, kötü amelim ve işlerimin, dualarımın sana ulaşmasına engel olmamasını dilerim izzetinden. Sakladığım ama senin bildiğin gizliliklerimle beni rezil etme ve beni cezalandırmada acele gizlice işlediğim, kötü amellerim, günahlarım, devam eden aşırılıklarım, cahilliğim, şehvetlerimin çokluğu ve gafletimden dolayı. Ol Allah'ım, İzzetin için bana karşı her durumda acıyıp bağışlayıcı ve her işimde yardımcı ve kolaylaştırıcı. Ya İlahi, Ya Rabbi, benim kimim var senden başka? Kötü halimi düzeltmesini ve işlerimi isteyeceğim. İlahi ve Ya Mevla, benim için kural koydun ama ben nefsime uydum. Düşmanımın süslü ve vesveselerinden ona sarılmadım.
Veham beni bu işte aldattı ve ona kaza yardım etti. İşte bu gibi nedenlerden koyduğun bazı sınırları aştım. Bir takım emirlerine karşı geldim. Her durumda yine hamd etmeliyim sana. Senin takdirin ve hükmün olan başıma gelen her şeye karşı hiçbir sözüm yoktur. Vereceğin hükmü ve cezayı ben hak ettim. Bu kadar günahımdan ve aşırılıklarımdan sonra sana geldim ya ilahi. Allah'ım özür dilerim. Pişman ve perişanım. Beni affet. Sana dönüyorum. Kendi günahımı itiraf ediyorum. Ve yaptığım günahlarda sığınacak bir yer bulamıyorum. Zorluklarda yalnız sana sığınmak istiyor, belki özrümün kabulü için af diliyorum. Ve beni sonsuz rahmetine dahil et. Allah'ım, zorluklarımda bana rahmet ve özrümü kabul et. Ve beni zorluklardan kurtar. Ey Allah'ım! Bedenim zayıf ve derisi ince, kemiklerim de ince olduğu için bana rahmet et. Allah'ım, yaratılışımda rızk, iyilik ve terbiyet ve zikrini eda ettin. Şimdi beni ilk kerametin ve geçmiş bağışın hürmetine affet. Ey Allah'ım, ey Seyyidim ve Rabbim, senin vahdaniyetine inandıktan sonra beni yakacağına inanayım mı? Ve daha sonra senin mağfiretinden yüreğim taş olarak ve seni yad etmek dilimi açıyor. İtirafım ve duam doğruluktan sonra senin Rabbani makamını huzu ederim. Kendi gözettiğini mahvetmezsin. Bu uzaktır senden. Sen her şeyden büyüksün. Kendin çağrını hatırlarsın ve koruduğunu kovmazsın. Eyvah, keşke bilseydim ey Seyyidim ve ey Allah'ım. Acaba senin kapında secde edene ateşi musallat eder misin? Ve senin birliğine sığınan doğru dilleri ve sana şükür eden duaları kabul etmez misin? Sen Rahman ve Rahimsin ve senin Allah'lığına itiraf eden gerçeklerimi ve sevdiklerin hatırın için senin ilminin ışığında sana huşu duymaktır.
Ve sana ibadet için açılan azalar senin emrinde açılır. Kendi günahını itiraf ettiği halde yine af bekliyor senden. Allah'ım, sana böylece inanmamıştık ve senin fazlından habersizdik. Ey Kerim, ey Rahim, sen benim dünya ve ondan gelecek belalara karşı direncimin azlığını biliyorsun. Görünmez belalar kendi ehline oradan gelir. Gerçi bu bela kötüdür. Onun etrafı azdır. Ona tahammül etmek kolay ve süresi kısadır. Nasıl tahammül edeyim ahiretin belasına, kötülüğün bugününe ve ahiretin kötülüğüne? Halbuki o öyle bir beladır ki müddeti uzundur ve etrafı daimdir. Kendi ehlinden hafiflemez. Senin gazabından, intikamından ve hışmından uzak olmayanlar. Ve o belanın şiddetine yer ve gök dayanamaz. Ey Seyyidim, bu nasıl olur bana? Ben senin kudretsiz, zelil, küçümsenecek ve nimetine muhtaç bir kölenim. Ey ilahi, ey Rabbim, hangi işimden ötürü sana şikayet edeyim? Ve onun korkusundan, zorluğundan hangisi için ağlayıp sızlayayım? Acaba belanın uzunluğunu veya müddetini mi? Eğer beni düşmanların safında ateşin yanına döndürürsen, bela ehli ve benim aramda toplarsın ve kendi dostlarınla aramda fark koyarsın. Beni affet ey Seyyidim, ey Mevlam ve Rabbim, gazabına sabrettim ama senin ayrılığına sabredemem. Affet beni ey Rabbim, farz edeyim senin ateşinin sıcaklığına dayandım. Senin kerametinden ayrısına sabredebilir miyim? Ümidim affetmene bağlı olduğuna göre ateşi mesken seçebilir miyim? Ey Seyyidim ve Mevlam, İzzet ve hürmetine gerçekten yemin ediyorum ki eğer konuşmamıza izin verirsen, senin kapına doğru her an coşarım. Cehennem ehillerinden ümitlerinin coşması gibi, feryat isteyenlerin feryadı gibi kapında feryat ederim. Kaybedenlerin ağlaması gibi kapında ağlarım. Neredesin çağırıyorum ey müminlerin dostu, ey ariflerin gayesinin sonucu, feryatsızların feryadına yetişen, ey dost yüreklerin dostu, sadık yüreklerin ve ey cihanların Allah'ı!
Görüyor musun kendini? Sen tertemizsin, sana hamdolsun ki muhalefet ettiğin için hoplasan cehennemde bir Müslümanın sesiyle günahın karşılığında azabın tadını tadıyor. Cinayeti, suçu ve intikamı arasında tutukludur. Dileyenler gibi kapına rahmetin için koşmaktadır. Seni tevhid ehlinin diliyle çağırıyor ve senin Allah'lığına bağlılık gösteriyor. Ey Mevlam, o nasıl azapta kalabilir? O senin affedeceğinden emindir, ümitlidir. Senin rahmet ve faziletini arzuladığı halde ateş onu nasıl yakabilir? Ateşin harareti onu nasıl yaktı? Ve sen yananın sesini, yerini görensin. O ateşin ısısı onu nasıl yakar? Onun güçsüzlüğünü biliyorsun. Ateş katları arasında nasıl durabilir? Sen onun doğru yolda olduğunu bilirsen, ateşin sıcaklığı nasıl ona zarar verebilir? O seni Allah'ım diye çağırmaktadır. Özgürlüğünde onun senin faziletinin izi varken onu nasıl ateşe atabilirsin? Hayır, asla sen bunları yapamazsın. Senin faziletin meşhurdur. Kullarına ihsanın ve iyiliğin ne güzel bir tutumdur. Kesinlikle inanıyorum ki sen böylesin. Seni inkar edenlere azap edersin. Kendi düşmanlarını her zaman soğuk ateşe atmak için özellikle sakladın. Kimse için orada sığınacak ve duracak yer yoktur. Senin isimlerin mukaddestir. İnsan ve cin kafirlerinin hepsini cehenneme doldurmaya yemin etmişsin ve cehennemde düşmanlarını tutmaktasın. İlk önce şükrünün büyüklüğünü anlattın, nimet ve ikram yoluyla. Acaba iman eden, etmeyen gibi midir? Hayır, elbette beraber değildirler. Allah'ım ve ey Seyyidim, senin güçlü kaderini istemekteyim.
Ve senin mutlak kazan ve hükmüne muhtacım. Yarattığını zafere ulaştıransın. Beni bu gece ve bu saatte affet. Her günahı ki işlemiş ve her günaha ki bulaşmışım. Gizlice yaptığım her çirkin iş, işlediğim ve gizlediğim cahillik, ya apaçık yapmışım veya gizlemiş açığa vurmuşum. Buyurduğun günahların yazılması için en iyi yazarlar gerek. Sorumluluk verdiklerin yaptıklarımı kaydedip saklamaktadır. Ve onları şahit tuttun uzuvlarımın amellerine ve kendin de onların ardında izliyordun beni. Sen şahitsin. Onlara gizli olanı rahmet yoluyla gizledin. Faziletin adına sakladın. Gönderdiğin tüm hayırlarla yolumu daha fazla iyiliğe yönelt. Allah'ım, ya ihsanı faziletli ettin veya her iyiliği yaydın ya da sofradaki nimetleri bizlere verdin. Allah'ım, her günahı bağışlayan ve her hatanın üstünü örtensin. Ya Rabbim, Ya Rabbim, Ya Rabbim ve Seyyidim ve Mevlam. Ey benim yaratıcım! Ey o yaratıcı ki davranışlarımı elinde tutan ve zor, çaresiz durumlarımda alim olan Allah'ım! Ey Allah'ım! Sen benim fakirliğimden ve güçlüklerimden haberdarsın. Ya Rabbim, Ya Rabbim, Ya Rabbim, hakkın ve kutsiyetin adına senden dilerim. Sıfatını ve isminin, temizliğinin büyüklüğü adına gece ve gündüz seni anmama yardım et. Senin hizmetinde olayım ki bütün amellerim huzurunda kabul olunsun. Dua ve amellerim kabul olması senin için ve kulluğum kapında süreklidir. Ey Seyyidim, güvendiğim o Allah'tır. Şikayetimde ve her halimde ona koşarım. Ya Rabbim, Ya Rabbim, Ya Rabbim, organlarımın sana hizmeti için kuvvet ver. El ve ayaklarımla kapına geldiğimde kuvvet ver.
Yüce makamından korkarken uğrunda sürekli çalışmama yardım et. Huzurunda değişmez olayım ve senin efendiliğinin huzurunda önde saf bağlayanlardan, dileyenlerle birlikte hızlı geleyim senin yanına ve kapında isteyenlerle beraber olayım. İhlaslı insanların etrafında sana yakın olayım. İnananların korktuğu gibi korkayım senden. Müminlerle toplanayım etrafında. Allah'ım, bana kötülük edene kötülük, tuzak hazırlayana tuzak ver. Huzurunda nasibi güzel olan kullarından kıl beni. Kapına en yakınlardan ve huzuruna en yakın olanlardan kıl beni. Kimse bu saadete erişemez, fazlın, keremin hürmetine secde etmeyi nasip eyle bana. Büyüklüğünün hatırına bana lütfet ve rahmetin hürmetine koru beni. Ve dilimi seni anmak için hazır kıl. Yüreğim dostluluğunu kaldıramaz. Emirlerine itaat ettiğim için değil, beni minnettar et ve hatalarımı affet. Kısacası günahlarımı affet. Değil mi ki kullarına bu hükmü verdin? Seni çağırmalarını buyurdun. Duaları kabul edeceğine güvence verdin. Ey Rabbim, senin yönüne yüzümü çevirdim ve senin tarafına uzattım yardım için elimi. İzzetine yemin ederim, duamı kabul etmen ve dileklerime ulaştırman için beni ve fazlında ümidini kesme. Ve beni cinlerden, insanlardan, düşmanlarımdan koru. Ey çabuk razı olan Allah! Duadan başka yardımcım yoktur. Affet, sen her dilediğini yapabilensin. Ey ismi her derde derman olan, ey ismi her hastaya şifa olan, yalnız sana kul olmak yeterlidir. Silahı ağlamak ve sermayesi ümit olanlara rahmet et. Ey nimetleri tamamlayan, ey zalimleri defeden, ey korkanların ışığı, ey öğretmensiz alim! Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve onun pak evladına selam gönder ve sana yakışanı yap bana. Allah'ın rahmeti peygambere ve onun yolunda giden tüm Müslümanlara ve onlara selam olsun, çok selam olsun. Duamı kabul et. Ey Allah'ım! Amin, amin, amin.